Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Daha önceden Neighbours From Hell 1'i oynadığım seri vardı. Şimdi de bunun ikincisine geçtim. İkincisinde yine yaramaz Woody komşusu Mr. Rottweiler'ı her türlü şeyi kullanarak, her türlü fırsatı değerlendirerek kışkırtmaya ve kızdırmaya devam edecek. Ama bu sefer neredeyiz? Mr. Rottweiler'ın evinde değiliz. Mr. Rottweiler karısıyla birlikte, karısı olduğunu düşünüyorum. Büyük ihtimalle karısı. Karısıyla birlikte bir gemi tatiline çıkıyor. Denize açılıyorlar ve bizim yaramaz Woody de komşusunu takip ederek onun peşinden <laughs> o tatile gidiyor ve bu sefer de gemide ya da gittiği işte tatil yerinde onu her türlü şeyi kullanarak, yaramazlıklar yaparak kışkırtmaya ve kızdırmaya devam edecek. Woody ile kışkırtmaya kaldığımız <laughs> yerden devam ediyoruz. Neighbours From Hell 1'i izlemeyenler varsa oynatma listesine, işte videonun sonundaki kartlara, oralara, buralara, her yere ekliyorum. Gidip orayı da izleyebilirsiniz birincisini. Bu arada bu çok eski bir oyun. Birincisini izlemeyip şu anda 2'den devam edecek olanlara yine bir açıklamamı yapmış olayım. Bu çok eski bir oyun ve çözünürlüğü sıkıntılı. Bunun daha sonradan yenilenmiş versiyonu çıktı. Aslında birebir aynı da olabilir. Yenilenmiş versiyonunu da oynayabilirim ki oynayacağım onu da. Ama ben dedim ki çok eskiden, yani çocukken oynadığım bir oyundu ve eski halini yine oynamak istedim. Birincisi de eski hali, bu ikincisi de eski hali. Sonra bunların hepsinin, yani 1 ile 2'nin toplandığı yenilenmiş, işte çözünürlüğünün, ekran kalitesinin, her şeyinin yenilenmiş olduğu yeni versiyonunu oynayacağım. O da olacak yani, merak etmeyin ama şimdi böyle eskilerle başlayalım. Sonra yeniye geçeriz. O zaman hadi bakalım, devam ediyoruz. Şimdi neredeyiz? Dediğim gibi bizim Mr. Rottweiler komşumuz bir tatile çıkacak. İlk önce gemi seyahatiyle başlıyoruz. Gemiden sonra işte burası da tatil yeri. Bir ada gibi bir yer herhalde. Hatırladığım kadarıyla tabii ki eskiden yine oynamıştım bunu ama tam ne nasıl yapılıyordu, hangi eşyalarla ne yapılıyordu onu çok hatırlamıyorum. Göreceğiz şimdi. Bam bam baram, bam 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 baram, bam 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 baram. Dat dat dat. Şimdi çözünürlüğün sıkıntı olduğunu söylemiştim. Şu anda ben bir kamerama bakayım. Evet, alt tarafı göremiyoruz. Alt tarafta şu sol tarafta aşağıda Mr. Rottweiler'ın kızgınlık seviyesi, işte onu kışkırttıkça böyle kırmızı falan o var. Burada zaten yazılarımız yazıyor. Şuraya git buraya git, hiç gerek yok bu oyunda bu yazıları okumaya çevirmeye falan. Benim kameramın altında da Woody'nin şeyi var. Görüntüsü var. Ve tabii ki aşağıda aldığımız eşyalar gözüküyor ama siz o eşyaları göremeyeceksiniz. Dur bakalım, halledeceğiz. Şimdi aşağıda şu an bir şey gözükmüyor. Burası zaten ilk bölümler bir böyle bir şey oluyor, öğretici oluyor. Şuraya git falan filan. Yani biz zaten neyi nasıl yapacağımızı biliyoruz da. Evet, bu arada kışkırtmaları yaptıktan sonra bizim Woody de, yaramaz Woody de komşusunu kameraya çekiyor. Şu gördüğünüz kamera, gizli kameralar kurmuş her yere. İşte nasıl düştü, nasıl sinirlendi, işte başına neler geldi falan, onların hepsini kayıt altına alıyor. Öyle bir durum var. Şimdi burada gözlemliyoruz. Mr. Rottweiler nerelere gidiyor? Buraya işte yaslanıyor. Oradan bakıyor falan. Böyle geliyor. <laughs> Karısı bol bol yemek yiyor.
Evet, burada bir kayma durumu var. Yani sabunu buraya koyacağız. Burada da gidip böyle uzaklara bakıyor. Ufukta neler var falan. Şimdi biz sabunumuzu alıyoruz. Gidiyoruz şuraya koyuyoruz. Birinci kışkırtma. Tepede bu arada evet gözüküyor. 1, 2, 3, 4. Toplamda 4 tane kışkırtma yapmamız gerekiyor. Bölümü geçebilmek için. Şimdilik böyle bir bakalım. Sonra aşağıdaki aldığım malzemeleri de görebilmeniz açısından ekran görüntüsünü yukarı kaydırırım. Yukarıda saniye ve şu kısımları görmezsiniz ama aşağıdaki eşyaları görürsünüz. Eşyalar daha önemli olabilir. Bilemiyorum. Neyse bakarız ona. Şimdi şu kutudan ne aldık? Evet, siz göremiyorsunuz ama ben size söyleyeyim. Bu kutudan bir tane kilitleri açmak için kullanılan hani firkete toka gibi bir şey var ya, firkete toka, tel toka artık ne diyorsanız o var. Şurayı açacağız. Ama bu birazcık evet denk böyle üstünde. Çok zor, çok zor. Yeşilde. Heh. Tamam. Buradan ne aldık? Bir tane şeylerde, kamplarda kullanılan böyle çakılar vardır ya, böyle açarsın böyle her tarafından bir şey çıkar. Gazoz açacağı, ne bileyim bıçak, törpü bir şey. Ondan bir de İngiliz anahtarı olması lazım. Evet, öyle bir şey. Biz o maket bıçağı değil de işte çakı, kamp çakısı, içinden her şey çıkan. Onunla şu, dur, ha masa. Şuraya yaslanıyordu ya, masanın şeyini şey ettik. Buradan aşağıya ineyim. Yaslandığında şurayı kırdık tahtasını. Evet, bu gidiyor. Şununla da ha tamam, izlememiz gerekiyor. Şapkasını takıyor. Şapkaya da bir şeyler yapacağız. Kullandığı her şeye bir şeyler yapacağımız anlamına geliyor zaten. Şak. <laughs> Şimdi karısı yemek yiyordu. Birdenbire şey yapınca, masayı kırılınca, ay dur. Bir de karısından dayak yedi. Sen masayı nasıl kırarsın, ben burada yemek yiyordum falan. Bir tane daha sabun alacağız. Sabunu iki kere kullandırtıyor. Evet, şu aletle burayı şey ettik. Sabunu da tekrar buraya koyduk. Ben şu aşağı ineyim, yakalanmayayım. Sonra kamerayla izleyelim. Kamera zaten otomatik Rottweiler'ı çekiyor. Kaydığı gibi oradan fışıt transit <laughs> denize doğru uçacak. Hop. Tamam, son bir tane kaldı. Buna birden sayı. Evet, şapkayı yapacaktık. Eskiden kalma burayı hatırlıyorum. Fakat şimdi tatil yerine adaya falan gideceğiz. Kumsal falan. Oralar birazcık karışık. Oraları tam hatırlamıyorum. Bulacağız artık. Şimdi bizim Rottweiler gitti. Şuradan makarna, soslu makarna tenceresi gibi bir şey. Oradan bir adet köfteli makarna <laughs> aldım. Soslu ve şapkanın içerisine koydum. Şapkayı taktığı gibi kafasına makarna gelecek. Koş aşağı, koş aşağı, yakalanma.
Evet, sendeyiz Rottweiler. İzliyoruz. Etrafa bakıyor. Bir ses duydum. Biri mi var? Evet. Sinir küpü oldu. Güzel. Okey. Evet, bütün bölümlerimiz açıldı. Şimdi gemi kıyıya yanaşıyor. Kıyıda bir bölüm. Sonra şurası var, şurası var, şurası var. Haydi bakalım ikinci bölüme devam edelim. Düt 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 düt. Evet, şimdi sahile yanaştık. Ben buradayım. Restoranlar bir şeyler. Evet. Şimdi burada ben birazcık çözünürlüğü yukarıya kaldırayım ekranı. Siz aşağıda toparladığım malzemeleri de görebilin. Öyle yapalım. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane kışkırtma yapacağım. Evet. Tamamız. Birinci eşyamız bu neymiş? Shark. Köpek balığının tepesindeki yüzgeci gibi bir şey. Etraftan neler toplayabileceğimize bir bakalım. Mesela bunu buraya koyabiliyor muyuz? Hayır. Öyle bir şey yokmuş. Ay, yakalandım. Görmedim. Tabii Rottweiler'ın nerelere gittiğini de bir gözlemlemek lazım. Bir de çocukları mı varmış burada? Neyse. Şuradan kova aldım. Bu ne? Evet, bir tane testere gibi bir şey. Yine yakalanacağım ha. Ha. Buralarda bir şey yok. Şurada bir şey var. Tamam, bir de bambu, kamış gibi bir şey aldık. Çocuğun ağlaması var. Şuralardan bir şey. Ha, bir tane tırmık var. Tırmık almamız lazım. Ha, bu şuraya kadar yürüyor. Ha. Buraya şarkı falan mı koymak lazım? Ne yaptığına bakalım. Geldi burada böyle oynadı. Sonra gelip buraya mı yatıyor? Hayır. Yürü. Bu tarafa geliyor mu? Yok. Buraya çıkıp şöyle geliyor. Buradan bakıyor. Sonra aşağıdaki şuna gidiyor. Buna şu dikenli şeyi koyacağım büyük ihtimalle. Şöyle bir şey yapsak. Hayır. Kova. Ha, kovayla bir şey aldım. Tamam, kovayla elektrik balığı gibi bir şey vardı orada. Onu aldım. Aşağı inebilmem lazım benim artık. Ha, kadın buradan kalkıyor. İnsem yakalanır mıyım?
Aa, orada da bir şey varmış. Aa, yengeci almam lazım. Yengeci almam lazım. Çabuk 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 çabuk. Bambu çubuğuyla çukuru aldım. Vallahi aldım. Geliyor geliyor. Sürekli olarak aynı yere iniyor. Çok zor. Yengeci buraya koyacağım o zaman. Şu an bir sürü malzeme aldım ama neyi nereye koyacağım gerçekten çözemedim. Ha, şuna köpek balığı zannetsin. Tamam. Şunu köpek balığı zannedecek. Güzel. Bunu buraya koyma yok. Şu dikeni şuna mı koyacağız? Hayır. Şunu şuna hayır. Hayır. Evet. Köpek balığı geliyor. Köpek balığı sandı onu. Orada da köpek balığı yani sığ sularda çok mantıklı, evet. Gelir ya. Tamam. Birinci bitti. Gel çocuğum. Gidiyor. Şuraya bunu koyacağız. Bu buraya olabilir mi? Hayır. Şu şuraya olabilir mi? Hayır. Bu buraya olabilir mi? Hayır. Yakalandım. Vallahi yakalandım. Ha, yakalanmadım. Tamam. Şu anda mantığı tam anlayamadım. Bunlar nereye konulacak? Ne diyor? Use the power driven fish. Bu şimdi çıkıp nereye gidecek? Yatacak mı? Hayır. Köprüye gidiyor. Gel. Ha, bunu böyle indirdim. Buraya gelince şak kafasına şey olacak. Şuraya koysam. Ha, tamam. Elektrikli şeyi buraya koydum. Bu değil. Ha, elektrik balını da oraya koydum. Bu kırılıp düşünce suda elektrik çarpacak. Süper. Şimdi o zaman o bir oldu. Ha, onu düzelttim. Dur bakayım. Onu indirip üzerine yosun yapabilirim. Şuna bir bakalım. Düştü. Güzel. İn aşağı, in aşağı. Tamam, kameradan çık. Son bir tane kaldı. Yosunluyu yapmam lazım.
Üzerine yosun. Yürü yürü yürü, yakalandım yakalandım yakalandım. Tamam, şimdi oldu. Hallettik. İlk başta yani topladığın malzemeleri neyi nereye kullanacağını falan tam böyle bir kestiremiyorsun. Ama tamam, şimdi oldu. Bunlar bir de kolay şeyleri. <laughs> İleride böyle bölüm bölüm birazcık daha zorlaşacak. Hayret, şu içtiği şeye de bir şey konulabilirdi gibi hep tahmin ettim ama genelde öyle oluyor. Olmadı. Evet. 5 tane kışkırtmamızı da yaptık ve kazandık. Şimdi bir sonraki bölüme geçiyoruz. Haydi bakalım. Bam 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 baram. Burada da konuşma falan yapıyormuş. Dıt dıt dıt. Şimdi etrafa iyice bakalım. Buralarda alınabilecek bir şeyler yok. Şurada yok. Burada da yok. Şu ne? Ha, çantadan bir şey alma. Kadın yemek yerken çantayı yere koymuş. Ve yemek yerken o kadar iş dünya umurunda olmuyor ki. Şu an bizi fark etmiyor. Evet, ne aldık? Naylon. Evet, burada bir şey yok başka. <gasps> Karpuz kesmeye geliyor, karpuz kesmeye geliyor. Koş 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 koş. Şuradan çık, şuradan çık. Ya gitmiyor. Oyun takıldı. Ha. Evet, bir tane gülle topu. Şuradan teneke kutudan bir şey. Resim var. Bisiklette şu anda. Ha, şu tamir aletlerinden bir şey. Nereden çıkacak? Buradan mı? Yakalandım. Yakalanmadım. Ne aldık? Bir tane yağ aldık. Motor yağı. Anahtar, top. Şimdi buraya karpuz kesmeye geliyor. Karpuzun naylon ne alaka? Bu da olmuyor. Bu da olmuyor. Ha, şurası. Bu değil. Yağ koysak değil. Top koysak evet, tamam. Karpuz gibi top gelsin ona. Bisikleti şu anahtarla bozacağız. O net zaten. Gittiği yerler belli. Karpuz kesme, bisiklet, konuşma, banyo. Banyoya yağ koyacağız. Tuvalete. Büyük ihtimalle. Naylonu da konuşma yerine mi? Şimdi karpuz 1. Şu 2, 3 tane daha kalıyor.
Hey, karpuza geliyor. Şimdi şuraya çıkalım. Şimdi yağı kürsüye bir deneyelim. Olmadı. Naylon. Naylon da olmadı. Şu naylonu motora yapsak, motor bozulsa. <gasps> Gülle top üstüne düştü. Tamam. Evet. Naylonu motora koyduk. Bozduk. Yağı da tuvalete. Aa, olmadı. Bisiklette düştü. 2 oldu şu an. 3 tane daha kaldı. Tuvalet kağıdı değil. O da değil. Geliyor. O da değil. Tamam, bulacağız. Aa, burada yemek var. Tamam. Şimdi gördüm. Buradan yemek alıyoruz. Yemekle ne yapacağız? Buraya şey koyduğumuz için oradan o düştü. Ama altın gelmedi. Tuvaletten sonra aşağı karpuza inecek. Yemeği koysak. Şurası. Heh. Ve bu. Aa, olmadı. Heh, tamam. Tuvalet kağıdını bozduk. Tamam, oldu. 2 tane. Hallettim. Şimdi konuşmaya gidecek. Konuşmada bir şey yok. Şurası komple bir mi sayılır? Yok. Bu şu bir sayılması lazım. Şu iki sayılması lazım. Öhüm öhüm. Beni seçerseniz şunları şunları vaat ediyorum. <laughs> Kürsüde konuşma. Evet, tuvalete gidiyoruz. Tuvalet kağıdını pislettik. Şu da sifonla alakalı bir şey. Şey patlayacak herhalde. Tuvalet patlayacak. Geri tepecek. Kanalizasyon. Tam sifonu çekeyim derken üstüne patlayacak. Şş. Tuvalet kağıdını kullandı. Bir. Daha çok pislendi. Ha. <laughs> Üstüne buz mu sular döküldü. Evet, hallettik. O zaman birinci öğretici bölümümüz, ikinci sahil, üçüncü konuşma alanı, bunlar bu videoda böyle olmuş olsun ve bölümümüz bu şekilde bitmiş olsun. Bir sonraki bölüm ve ondan sonraki bölümü de artık bir sonraki videoda yaparım. Şu ikisini de yaptıktan sonra buralar açılacak mı, ne olacak onu da o zaman bakarız. Büyük ihtimalle şuraya geçince herhalde şuradan şu tarafa falan, buradan da bu tarafa gibi açılabilir. Emin değilim, hiç hatırlamıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz tabii ki videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı, görüşlerinizi, düşüncelerinizi videonun altındaki yorumlar bölümüne yapmayı ve aynı zamanda ilk defa keşfetmiş olabilirsiniz ya da bir süredir takip ediyorsunuz ama bir türlü abone olmamışsınızdır. Destek olma amaçlı abone olursanız çok çok mutlu olurum. Bir sonraki bölümlerde, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.